Hepinize merhabalar Formula 1 severler. Yeni bir Formula 1 2020 videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Oyuna kavuşur kavuşmaz hızla videolarımızı sizlerle paylaşacağımı söylemiştim. Öyle de yapıyorum. Bir önceki videomuzdan kısa bir zaman sonra şimdi ikinci videomuzla sizlerle birlikteyiz. Bu videoda sonunda piste çıkıyoruz ve biraz önce gördüğünüz gibi Çingene Style araç giydirmemizle birlikte pistteydik. Bu araç giydirmemizden açık konuşmak gerekirse çok memnun kalmadım. Çok büyük ihtimalle bunu değiştireceğiz. Yarışa başlamadan, daha doğrusu yarış hafta sonuna geçmeden önce birkaç upgrade'imiz var bekleyen. Bunlardan bahsedelim. Bir ateşleme sistemine upgrade yapıyoruz güç ünitemizde. Bir de ağırlık dağılımı upgrade'imiz olacak şasi kısmında. Bunlar da geldikten sonra yavaş yavaş aracımızı geliştirmeye başlayacağız. Şu anda bildiğiniz gibi gridin en yavaş 3. takımıyız. Haas ile Williams ise en azından kağıt üzerinde şimdilik bizden yavaş gözüküyorlar. Ve ilk kez aracımıza gelmiş bulunuyoruz. Motorumuza canı verdik ve TTR Racing F1 Team aracı ilk kez piste şu anda çıkıyor. Hep birlikte aslında antrenman seanslarında piste çıkmış olsak da rekabetçi manada ilk kez şu anda piste çıkıyoruz. Ve şimdi ilk sıralama turumuzu hep birlikte yapacağız. Bu turu baştan sona kesintisiz olarak izleyeceğiz. Bir yandan Avustralya pistini de tanımaya çalışacağız. Ardından sıralama sonucunda ne kadar yükselebildiğimizi hep birlikte göreceğiz. Şu anda start finish düzlüğüne çıktık. Uzun bir start finish düzlüğü var ve start finish düzlüğünün ardından bir şikanı geride bırakıp bir düzlüğe daha çıkıyoruz. Bu iki düzlükte de DRS'miz var. Gördüğünüz gibi az önce DRS'miz aktifti. Şimdi çizgiden geçerken bir kez daha DRS'mizi aktif ettik. Çingene pembesi moru karışımı aracımız şu anda gördüğünüz gibi Avustralya pistinde süzülmekte. Şimdi ilk sektörün sonuna doğru geliyoruz yavaş yavaş. Bu kısımda aracımızın hem downforce'u hem de şasisi çok çok önemli. Virajlarda olabildiğince iyi hız taşıyabilmek ve minimum speedinizi olabildiğince yüksek tutabilmek için. Şimdi ikinci sektörün başında bir şikanı daha geride bırakıyoruz. Ardından oldukça zorlu bir frenlemeye geliyoruz. Bu virajın çıkışında her zaman çok zorlanıyorum. Dolayısıyla yarış esnasında birkaç flashback çok büyük ihtimalle bu kısımda yapacağız. Ardından pistin en hızlı virajlarının olduğu kısma geliyoruz. 50 metre tabelasını geçer geçmez bir vites düşüyoruz ve aracımızı içeri doğru savuruyoruz.
Ardından hızlı bir yön değişimi daha yaptıktan sonra pistteki 3. DRS bölgesinden geçerek DRS'mizi açıyoruz ve bu noktadan sonra pistin son sektöründeyiz. Burada üst üste bir orta hızlı, bir yüksek hızlı virajı geride bıraktıktan sonra ikinci vitese, hatta duruma göre birinci vitese kadar düşeceğimiz yavaş bir virajı geride bırakıyoruz. Ardından sağa doğru uzun bir virajı geride bıraktıktan sonra DRS'mizi açıyoruz ve Avustralya pistinde bir turu böylece tamamlamış oluyoruz. Çizgiden geçtiğimizde yaptığımız derece 1.23.3 oldu. Bu derecenin ne kadar rekabetçi olduğunu şu anda tabii ki bilmek çok zor, ancak seans ilerledikçe göreceğiz. Takım arkadaşımız Kore'de bize oldukça yakın bir derece yapmış. Dolayısıyla şimdilik yüzümüzü güldürüyor Kore'ye. Bakalım sıralama turlarının devamında ve yarış esnasında da aynı tempoyu gösterebilecek mi? Şu anda ikinci kez piste çıkmış durumdayız. Bildiğiniz gibi Q1'den Q2'ye geçebilmek için en azından 15. sırada olmanız gerekiyor. Bu sıraya ulaşabileceğimizi çok düşünmediğim için tüm lastiklerimizi bu seansta harcayacağız. Şu anda turumuzu tamamlıyoruz. Yeni yaptığımız turla birlikte 0.250 derecemizi geliştirdik. Bakalım bu tur bizi biraz daha yükseltti mi? Ve şu anda 17. sıraya yükselmiş durumdayız. Yalnız McLaren pilotu Lando Norris'in henüz bir iyi derece yapmadığını görüyoruz. Büyük ihtimalle seansın sonuna doğru o da bizim önümüze geçecektir. Ve şu anda seansın da yaklaşık 3 dakikası kaldı. Takım arkadaşımızın Williams'lardan birinin önünde olduğunu görüyoruz. Bu en azından güzel bir haber. En son sırada olmaması bizim için iyi. Ve şimdi son set kullanılmamış yumuşak hamur lastiğimizi aracımıza taktık ve tekrar pistteyiz. Pisti daha öncesinde tanıdığımız için şu anda orta kısımdan turumuzu yakaladık. Şu anda en hızlı turumuza göre 0.2 saniye daha iyi durumdayız. Bakalım bu momentumu sürdürebilecek miyiz? 0.3'e kadar çıkar gibi oldu ancak biraz zaman kaybettik. Bu virajda da iç tarafta köprüleri biraz fazla kullandık ve çimenlere taştık. Şimdi güzel bir traction arıyoruz. Traction'ı bulduk. Önden biraz kayma yaşıyoruz. Gaza oturduk. Derecemizi 0.3 civarında geliştirdik. Birazcık zaman kaybediyoruz şu anda düzlüğe iyi hız taşıyamadığımız için ve 0.270 saniye daha turumuzu geliştirdikten sonra 18. sırada ilk sıralama turlarımızdan ayrılıyoruz. Her ne kadar Formula 1'de yeni bir takım ve yeni bir sürücü, yeni bir patron olsak da güzel bir sıralama turları geçirdik diyebilirim. Yaptığım dereceden memnundum. Fark etmişsinizdir, bir önceki sezon yarış çizgilerini bazen kullanıyordum. Hatta çoğu zaman kullanıyordum. Bu kez onları da kullanmadım ve buna rağmen iyi bir derece çıkartmayı başardığımı düşünüyorum. %100 zorluk seviyesinde takım arkadaşımızın ve 2 Williams'ın bir de Haas'ın önünde bitirmeyi başardık. Bu arada arka planda bu yarış için yaptığım setup'ı da görüyorsunuz. Yüksek downforce gerektiren bir pist olduğu için kanat açılarımızı olabildiğince yüksek tuttum. Süspansiyon geometrisinde geçen sene uyguladığım tekniği uygulayarak ilk ikiyi full sağa, son ikiyi de full sola kaydıracak şekilde ayarladık.
Şimdi startımızı alıyoruz. İlk kez start alacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz startta? Çok iyi bir reaksiyon gösteremedik ancak güzel bir çekiş yakaladık. Çekişin ikinci kısmında birazcık patinaj çeker gibi olduk. Bu bize momentum kaybettirdi ve takım arkadaşımız Correa birazcık da bize sürterek yanımızdan geçti. Neyse ki şu anda tek parça halinde ilk virajı geride bırakmayı başardık. Yanımızda bu arada bir diğer Haas var. Virajdan güzel çıkamadığımız için Haas biraz önümüze geçmiş durumda ancak trafikten dolayı erken fren yapmasıyla beraber yanına kadar geldik. Burada yerimizi korumaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi Grosjean viraj içerisinde bir hata yaptı. Dışarı doğru savruldu, bize çarptı. Biz ondan kaçınmak için pist dışına çıkmamıza rağmen oyun bunu illegal bir geçiş olarak gördü ve pozisyonumuzu teslim etmemiz gerekti. Bu bize çok çok zaman kaybettirdi. Takım arkadaşımız bizden uzaklaştı. Grosjean da düzlüklerde özellikle çok çok avantajlı. Takım arkadaşımızın rüzgar koridoruna girdi ve o da bizimle arayı açmayı başardı. Fakat yarış başında bahsetmeyi unuttum. Bu yarışta ters stratejiyi uyguluyoruz. Bildiğiniz gibi ne zaman geriden başlasak bunu yapıyoruz. Sert hamur lastiklerle yarışa başladık. Bu bize yarışın sonunda hem daha hafif bir araç hem de daha yumuşak lastiklerle birlikte daha hızlı bir araç getirecek. Şu anda 7. turun sonuna kadar geldiğimizde aradaki farklar oldukça açılmış durumda. Yan tarafta gördüğünüz gibi Correa yaklaşık 5 saniye önümüzde. Grosjean ise 4 saniye kadar önümüzdeydi ancak o da pite girdi. Bu noktadan itibaren onların lastikleri biraz aşınmaya başlamıştı. Dolayısıyla zamanları biraz kapatmaya başlamıştık. Fakat şu anda başımıza çok kötü bir şey geliyor. Patron ve çalışan arasında ilişkiler henüz ilk yarıştan maalesef gerilecek gibi duruyor. Şu anda ön tarafta takım arkadaşımız, arkada da biz aynı anda pite gelmiş durumdayız ve Formula 1 oyunlarında eğer ki daha önce oynadıysanız bunu biliyorsunuzdur. Aynı turda pit yapamıyorlar. Çift dikiş maalesef yapmak mümkün olmuyor ve nereden baksanız 3-4 saniye zaman kaybettik bu pit stopla. Şu anda pitten çıkarken takım arkadaşımız 7 saniye önümüze geçmiş oldu. Pitler öncesinde 4 saniyeye kadar indirmiştik. Grosjean'la ise 6 saniyenin üzerinde neredeyse 7 saniyelik bir fark var. Fakat az önce söylediğim gibi bu sefer bizde yumuşak lastikler var ve aracımız çok çok daha hafif. Dolayısıyla farkı çok çabuk bir şekilde kapatıyoruz. 2 tur geçtikten sonra 6 saniyenin üzerinde olan farkı 1,5 saniyeye kadar indirdik. Şimdi hızlı bir şekilde DRS mesafesine gelmeye çalışacağız. Fakat bildiğiniz gibi Haas düzlüklerde oldukça hızlı. Bu onları geçmemiz için birazcık işimizi zorlaştırabilir. Yine de çeşitli taktikler deneyeceğiz DRS ve ERS yardımıyla.
Bu arada ERS demişken bu sene ERS'de bir yenilik oldu. Geçen sene hatırlayacaksınız. Her viraj girişinde ERS'yi kapatıp her viraj çıkışında açarak gerçekten çok büyük efor sarf etmemiz gerekiyordu. Bu sene öyle değil. Açık, kapalı veya da overtake yani geçiş moduna geçirebiliyorsunuz. Onun dışında diğer kısımları kendisi ayarlıyor. Bu da gerçekten bu sene oyunun oynanışı açısından gelen güzelliklerden bir tanesi. Bu arada son iki tura girerken Grosjean'lardaki farkı tamamen kapattık. DRS mesafesine kadar geldik. Şu an start finish düzlüğündeyiz. Bakalım burada atak yapma şansımız olacak mı? Olabildiğince yaklaşmaya çalışıyoruz ama düzlükte çok çok hızlı gerçekten Ferrari motoruyla birlikte. Fakat bir sonraki DRS düzlüğüne çıkarken virajda birazcık daha fark kapattık. Şu anda rüzgar koridorundayız. Sert frenleme noktasına gelirken geç fren yapıyoruz. Fakat aracımızı durdurmakta zorlanıyoruz ve Grosjean bizi tekrar geçiyor. Tekrar izleyelim. Gerçekten oldukça geç bir fren yaptık Grosjean'ı geride bırakabilmek için. Çok gerilerden geldik. Geç frenimizi yaptık. Çok ucu ucuna bir şekilde aracımızı pistte tutmayı başardıktan sonra bir kez daha Grosjean'ın peşine takılıyoruz ve son tura girerken 15. turun girişinde bir kez daha Grosjean'ı avlamak üzere hemen arkasındayız. DRS ve ERS konusunda bir problemimiz yok. ERS'mizi güzel sakladık. Bu turda maksimumunu kullanabileceğiz. Bu kez bir önceki seferden çok daha yakınız. Grosjean defansif bir çizgiyle geliyor. Bu bir sonraki viraj için onu yavaşlatacak. Arkasına yapışmış durumdayız. Bu kez daha yakınız. Büyük ihtimalle içeriği kapatacaktır. Fakat kapatmadı. Biz neredeyse çimenlerin üzerinden içeriye burnumuzu sokuyoruz ve bu kez zamanında Grosjean'ı geride bırakarak aracımızı durdurmayı başarıyoruz. Start esnasında kaybettiğimiz pozisyonlardan birisini geri almayı başardık. Bir diğerini maalesef geri almamız mümkün olmuyor. Pit esnasında takım arkadaşımızla aynı anda pite girmek sonucunda çok büyük zamanlar kaybettik. Yine de iyi bir hafta sonu geçirdik diyebilirim. Bildiğiniz gibi çok uzun zamandır Gran Turismo oynuyordum. Bayağı paslanmışım. İlk turlarımda aracı pistte tutmakta bile zorlanıyordum. Ancak yine de güzel bir şekilde tekrar adapte olduk oyuna ve güzel bir yarış geride bıraktık. Kazasız belasız ve zaten puan alma ihtimalimiz olmadığı için güzel bir yarış bitirdik.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table. After today's performance, Valtteri Bottas secures the championship lead.
Takım arkadaşımız da bu arada Korea'yı tebrik etmemiz gerekiyor.
Now, let's discuss, Ant, who would you say is a contender for driver of the day?
Güzel bir seçim yapmışız. Startta pozisyonlar kazandı ve Haas'lardan bir tanesini geride tutmayı da başardı.
I mean, can it be anyone else other than Danny Kvyat? His performance today really set him apart from the other drivers out there. He's got to be happy with how he's done here this weekend.
Bir diğer Haas'ın da çok yakın mesafesinde yarışı bitirmeyi başardı.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Böylelikle Avustralya Grand Prix'sini geride bırakıyoruz.
Mercedes moved to the top of the table.
Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Bunun gibi yeni videolar ve çok daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler ve iyi eğlenceler.